İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Bak artık ağlamıyorum.
İyi. Bu sabah kahvaltı hazırlarken Müge de ağlamıyordu.
Ee?
E'si işte günlerdir yiyip içmeyen, sürekli zırlayan kız. Sabahın yedisinde büyük bir iştahla kahvaltı etti.
Yok artık Gediz. Hala Akın'ı koruduğuna inanıyor olamazsın. Yani o kadar da...
Aptal olamaz diyor insan. Ama bir ihtimal. Bu akşam biraz daha sıkıştıracağım onu. Ben gideyim şu Sancar'a bakayım.
Gediz.
Ha.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Al bakalım. Müge'ye parasını ödeyip arabayı geri aldım.
Saçmalama, olmaz.
Niye? Müge kullanmıyor. Sen de dış ilişkiler müdürümüzsün. E bir arabaya ihtiyacın var. Güle güle kullan.
Bana arabayı şirketin vermesi lazım. Senin değil.
Ha, araba şirketin üzerine. Parasının yarısını eşek gibi Sancar ödedi. Buyursunlar.
Peki, sağ ol patron.
Rica ederim.
Ee, bir yüzsüzlük daha yapıp yarın için izin isteyebilir miyim? Melek'le yarın okul bakmaya gideceğiz de.
Kafana göre. Ben bunları zaten yıllık izninden düşüyorum.
Baba.
Babam gel bakalım buraya. Ah. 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 Oh.
Ben sadece kızımla iki kişilik bir hayat istedim, o kadar. Kızımın hayatını da karartma. Beni karşına alma.
Hadi gel içeri geç.
Baba indir beni. Okula bebek gibi kucağıma mı gireceğim? İndir beni.
Vay. Affedersin bizim kız. Buyurun bakalım Melek Hanım. Şöyle tek başına fiyakalı bir giriş yap okula. Hmm.
Bir şey soracağım. Ya ya Necdet hapisten çıkarınca Kavrun dedesinin evinde bir kötü olmuştun ya.
Evet, ne oldu?
Ben dün gece o videoyu izledim ya. Hapisten önce de yakın. Ya Necdet'in adamları da sana saldırınca her şey üst üste geldi ya. O yüzden mi kriz geçirdin?
Sancar artık kapatsak biz bu meseleleri.
Nasıl kapatayım kızım ya? Nasıl kapatayım kızım ya? Sen Akın'ın katili olmayayım diye uğraşıyorsun ama ben zaten senin katilin olmuşum.
Biraz da kızımın babası olur musun? Lütfen. Aslında şu an koşmak için can atıyor biliyorsun değil mi? Ama cool davranacak ya.
Ee, ilk intiba mühim. Yalnız var ya, çözmüş ha işi. Fiyakaya bak lan sen.
Bak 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 bak. Nasıl yarım selam veriyor. Sancar Sancar baksana ya çocuklara nasıl yarım selam veriyor. Allah'ım havalara bak.
Yalnız bizim kız var ya çok canlar yakacak ha. Of, kesin benim başım belaya sokacak ha. Lisede falan.
Lisede kızının yanında olacak mısın Sancar? Yoksa hapiste mi olacaksın? Hatta belki mezar. Hı? Sana orası daha çok yakışır ama değil mi?
Kızınla iki kişilik hayat istedin. Ben de veriyorum işte.
Sen kimsin de bize hayat veriyorsun?
Estağfurullah. Hayat vermek ne haddime. Biz ona fazlalıkları almak diyelim.
Bu okul çok güzel. Bu okul çok güzel. Bu okul çok güzel. Bu okul çok güzel. Bu okul çok güzel.
Çocuk melek geldi.
Bu okul çok güzel. Bu okul çok güzel.
Çok mu güzel?
Ama anne, bu okul öbür okuldan çok çok daha güzel değil mi?
Anneciğim abartma istersen. Yani baban da seni doğru düzgün okullara göndermedim sanacak. O okulun da çok güzeldi.
Hayır anne, o okul güzel değildi. Çünkü o okuldan benim babam almıyordu. Ama şimdi alacak değil mi baba?
Alacağım.
Bir dakika, bir dakika ya. Bir annenin duygularıyla bu kadar da oynanmaz ki. Benim sekiz yıllık kızım gelmiş bana. Yok babamsız boğazımdan yemek geçmez. Yok babam olmadan asla filan diyor. Ben pes ediyorum artık. Küstüm.
Ya anne, sen hiç bana küsmezsin ki.
Hmm.
Babam sen öyle mi dedin? Ben yokken yemek boğazından geçmiyor mu?
<gasps> Keşke bu okulu ben demeseydim ya.
O nedenmiş?
Çünkü bütün gün okul bakardık ve üçümüz hiç ayrılmazdık. Ama şimdi söylesem de inanmazsınız değil mi? Çok geç.
Melek, hani seninle dün biz bir şey konuşmuştuk ya. Eğer istersen babanla gidebilirsin. Gelsin mi?
Gelsin tabii. Gece de çok özledi onu.
Oley! Ben de geceyi çok özledim.
Hadi bakalım. Bir altlar karıştırmayayım diye çocuk mu kilitledin sen bana?
Liseye gidene kadar her gün kitlemeyi düşünüyorum. Sancar, Melek'i yalnız bırakma olur mu?
Kemerini taktın mı?